Garanti B B V A beklentilerin çok üzerinde bir kar açıkladı. iki bin yirmi beş ikinci çeyrekte bankanın net karı yirmi sekiz virgül üç milyar T L oldu. Bu, piyasa beklentisinin tam yüzde yirmi bir üzerinde. Geçen çeyreğe göre yüzde on bir, geçen yılın aynı dönemine göre ise yüzde yirmilik bir artış var. Bu güçlü karın arkasında ise dayanıklı net faiz geliri, yüksek komisyon gelirleri ve bazı büyük kalemlerde yapılan karşılık iptalleri var. Net faiz geliri çeyreklik yüzde üç virgül üç artışla otuz sekiz virgül sekiz milyar T L'ye ulaştı. Bu artışta T L kredi mevduat masının iyileşmesi, kredi hacmindeki büyüme ve TÜFE'ye endeksli menkullerden gelen yüksek enflasyon etkisi etkili oldu. Swap maliyetleri de azaldı. Net ücret ve komisyon geliri ise yıllık yüzde elli yedi, çeyreklik yüzde on beş artarak otuz beş virgül bir milyar T L'ye yükseldi. Özellikle ödeme sistemlerinden ve artan işlem hacminden elde edilen gelirler ön plana çıkıyor. Bankanın toplam varlık büyüklüğü üç virgül sekiz trilyon T L'ye ulaştı. İlk yarıda aktif karlılığı yüzde üç virgül bir oldu. Öz sermaye ise yüzde on bir virgül üç büyüyerek üç yüz yetmiş dokuz virgül bir milyar T L'ye çıktı. Öz sermaye karlılığı yüzde otuz virgül yedi ile hedef aralığın tam içinde. Kredi tarafında T L krediler çeyrekte yüzde on, toplam krediler ise yüzde on üç büyüdü. Toplam mevduatlar da yıllık yüzde otuz sekiz artışla iki virgül altmış sekiz trilyon T L'ye ulaştı. Takipteki kredi oranı bir miktar artarak yüzde iki virgül altıya çıktı. Sermaye yeterlilik oranı ise yüzde on virgül altı ile güçlü seviyede. Garanti B B V A, yıl sonu için T L kredi büyümesinde enflasyonun üzerinde kalmayı hedefliyor. Komisyon gelirleri hedefi ise çoktan aşıldı. Son olarak, bizleri TraderMan X tüm sosyal medya platformlarından takip edebilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı ve katıl üyeliği ile ayrıcalık elde etmeyi unutmayın. Anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir.